Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir buçuk yaşında e, Antep fıstığı aşılarımızın budamasını yapacağız. E, iki yaşında da diyebiliriz arkadaşlar. Haziran ayı gelince aşılarımız iki yaşına girecek. E, bugün onlardan kısaca sizlere bahsedeceğiz. Bunun yani iki yaşındaki fidanların budamasının önemine değineceğiz. E, başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet. Bakın bu Haziran ayında iki yaşına girecek bir anacımız. Buna e, hem şuradan aşı yapmışız arkadaşlar. Bu birinci aşımız. Bir tane de şuradan yapmışız. Bu da ikinci aşımız. Şimdi bunun bir tanesinden vazgeçeceğiz. Zaten şu aşımız arkadaşlar. Bakın bu aşımız e, hem şeyini almış yavaş yavaş kurumunu. E, lider taç dallarını yavaş yavaş bunun oluşturmaya başlamışız. E, şunu da ben geçen yıl kalem alırız diye bırakmışım arkadaşlar. Kalem almak için. Yani böyle bıraktıklarımın hepsini kalem almak mantığıyla bıraktım. Ee, ama şimdi şundan kurtulacağız. Çünkü bunda yine sağlıklı kalem olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü ağacın kuvveti hem bu aşımıza hem de bu aşımıza geleceği için bundan yine kalem alacağımızı düşünmüyorum. Onun için e, hani aşımızın da gelişimini yavaşlatmamak adına e, bunu alacağız. Evet. Şu kameramızı bir kafamıza takalım arkadaşlar. Bugün Yavuz yok. Ve başlayalım. Evet. Şimdi şunu alıyoruz arkadaşlar buradan kökten. Bu aşıdan kurtulduk. Geriye kaldı. Ee, bizim artık bundan sonra yolumuza devam edeceğimiz, ağaç haline getireceğimiz aşımız. Bunun üzerinde de yine e, oynamaları yapacağız arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sağındaki solundaki hesapsız çıkan dalları keseceğiz. Mesela bakın şu dal alta gidiyor arkadaşlar. Bir tane de şurada güzel bir sürgün vermiş. Bunu da bunun kökünden alacağız ki bu dikleşsin. Burada dördüncü bir lider taç dalımızı oluştursun. Ee, şu anacı kesmiyoruz arkadaşlar. Çünkü aşı halen e, daha yumuşak. Bu yılda başı yoğun bir şekilde dallanacağı için e, başı alt tarafından e, daha ağır gelebilir. Aşıyı yatırabilir. Aşınızın yatması, kırılması demek en az bir üç yıl dört yıl kaybetmeniz anlamına gelir arkadaşlar. Bunun ben örneğini çok yaşadım. Ee, yani kesmediğim halde, bağlı olduğu halde e, bağı kopuyor. Dikkat etmiyoruz. Yani gözümüze batmıyor, çarpmıyor. Bir gün geliyoruz böyle hava kırmış. O da bize tabii pahalıya patlıyor ki bunun örneği de var. Bir gün e, orada bir video çekersek buna da değiniriz inşallah. Bakın bunu e, yazın şeyini kesmişim arkadaşlar. Ağaç aşımız güzel kalınlığa gelmiş. Onun için e, destek amaçlı bıraktığımız anacın dallarını kesmişiz. Gördüğünüz gibi.
Ee, bunun da şunu yine alacağız. Bakın şu tepe bölgesi e, zayıf kalmış arkadaşlar. Şu dal liderliği ele geçirmiş. Onun için bunun da burada bir mantık kalmamış. Şimdi bu arkadaşlar bakın e, aşırı bir şekilde sağa sola ilerliyor. E, bunu da biz istemiyoruz. Onun için şöyle uçlarını vuracağız ki kökten kalınlaşsın. Daha farklı sürgünler, daha farklı seçenekler bize doğursun. Onun için bunların da böyle uçlarını alacağız. Ha, daha da kısa kesebiliriz arkadaşlar. Tabii böyle bir e, teknik de var. Daha kısa da kesebiliriz. Buralardan mesela kesebiliriz. E, anacımız daha sağlıklı dal verir. Ama e, ben şu anda ağacın e, liderini oluşturduğum kurumunu, konumunu oluşturduğum için o topa girmeyeceğim. Böyle devam edecek bu ağacımız. Evet, şuna geçelim. Bakın bu da ağaç arkadaşlar e, sol tarafa doğru dallanma yapmış. Sağ tarafa e, dal verememiş. Bunu da ona göre budayacağız. Bakın mesela şunu bırakacağız ki ağacın boş olan alanını doldursun. Şunu da yine şöyle tepesine vurarak başlayalım. <clears throat> Bakın bu da aynı kez arkadaşlar. Bunu buradan bıraktım. Bu da dikelsin. Güzel bir konuma gelsin. Bunun da bakın burada zayıf bir gözü var. Bakalım, bırakacağız yine. Ee, bu da yine çift aşı arkadaşlar. Bakın. Birinci aşımız bu. Ki zaten ağaçta kalacak aşı da bu büyük ihtimalle. Ki büyük ihtimalle değil. Anaç olacak aşımız bu. Şu diğer aşımız. Bu da kalsın. Bunun ikisini de bu yıl bırakalım bakalım ikisi birden nasıl olacak. Şu şeyini kesmeyeceğim arkadaşlar. Anaçtan bıraktığımız dalı kesmeyeceğim. Şunu tutmaya devam etsin. Çünkü bunun kök yapısı biraz uzun. Yine dediğim gibi üzerine ağırlık çökünce yatırma ihtimali var. Şunların ucunu da vuralım şöyle. Ağaç sol tarafa doğru şöyle biraz açılsın. Tam kurumunu, konumunu belirlesin. Evet, şuna geçelim. Bu da bakın arkadaşlar, şuradan aşımız bu. Şuradan taç, <clears throat> taçlanmış, iki tane taç dal vermiş. Bunun da e, sapını kesmeyeceğim arkadaşlar. Anacın sapını. Bu da çünkü daha gözüme zayıf göründü. Bir yıl daha kalsın, onun bize kökünde bir zararı yok. Şöyle bir de temizliğini yaptık mı? Bu kalsın, bu tarafa gelir. Şunun da hadi uçlarını keselim. Bunun da uçları hoşuma gitmedi. Şöyle. Şimdi ee, Artık ergenliğe girecek olan ağaçlarda arkadaşlar, yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on bu yaşlardaki ağaçlarda e, kurum amacı, yani ağacımıza bir şekil vermek odaklı genelde budam yapıyoruz. E, bunlar daha çocuk arkadaşlar, çocuk. Yani daha bunlar süt çocuğu, size öyle söyleyeyim. Bunlarda amacımız gelişimi sağlamak, ağacın e, güzel bir şekilde gelişimini sağlamak. E, artık birkaç yıl sonra taçlandırmak, şekil vermek bizim için önemli hale gelecek. Onun için bu yıl amacımız bu ağaçların, bu çocukların daha güzel bir şekilde çalışmasını sağlamak. Ona göre yani yaptığımız budamı ona göre yapacağız. Zaten geçen videomuzda belirtmiştik arkadaşlar. E, fidanınızı ilk diktiğiniz yıldan itibaren budamaya başlayacaksınız. Yoksa ağacınızı geliştiremezsiniz. Her yıl illaki kontrol edeceksiniz. Şunu keselim ya, bu ağaç kurtulmuş. Bunu şuradan alalım. Hop. Bakın ağaç çıktı arkadaşlar meydana. Şöyle göstereyim size. Artık demini aldı. Meydana iyice çıktı. Ha, şunları arkadaşlar, bu kestiğiniz dalları kesinlikle içinde bırakmayın. Ee, bu dallar şu anda zayıfladığı için e, kurdu çok güzel çeker. Kurt bunun içine girer, bunun içinde büyür. Tam dal kuruyunca ağacınız uyanır o esnada. O daldan çıkıp ağacınıza saldırır. Onu da unutmayın. Bakın bu da arkadaşlar yine aynı şekilde. Güzel bir ağaçımız, güzel gelişmiş. Bunun da şu tepesini vuracağım ki şu alttaki şu sürgünler e, kuvvetlensin, gelişsin. Onu da ona göre ayarlayacağız. İşte artık bu aşamada hem çalışımını, ağacın çalışması tabii birinci önceliğimiz. Ağacı çalıştırmaya, ondan sonra da yavaş yavaş e, kurumunu vermeye gayret göstereceğiz. Evet, bu da tamam. Aslında bunu teke düşürsek şu ağaç, şu dal iyi taçlanamamış. Şu da güzel duruyor. Kalsın ya, bu yılda kalsın. Belki de ikisiyle beraber birden devam ederiz yolumuza. Belli olmaz, gelişimine bakarız. Eğer birisi birisini bastırırsa diğeri geçmiş olsun. Yok, ikisi de aynı şekilde gelişirse de ikisi daha yoluna devam etsin. Şunun ucunu keseceğim arkadaşlar. Evet, bu da zaten pek bir şeyi yok. Şimdi bunların e, böyle hesaplı gelmesi arkadaşlar, ben yaz boyu hani devamlı elim üzerinde olduğu için devamlı bir ıslah çalışması yaz boyunca yapıyorum. Bakın bu da ağaçımızın başına bir kaza gelmişti. Buradan böyle e, kestik. Bu da tekrar kökünden verdiği sürgünler arkadaşlar. Bunların da bize gereği yok. Şunlardan kurtulalım. Şu iki çatal büyüsün.
Ondan sonraki yıllarda şekline şemaline bakar kararımızı veririz. Şuna da bakalım. Son birkaç ağaç daha budayalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şunu aldık. Şunu da alacağım. Bu yere yakın. Buna en son almamız lazım arkadaşlar. Onun için şimdiden alalım ki ağacımızın gelişimini yavaşlatmasın. Ağaç şu bu bölgelerden falan taçlanırsa bizim için daha güzel olur. Evet, bunun da bakın <clears throat> şu sürgünleri kuvvetlendirmek için bunun da tepesini vuracağız. Hop, bunu da vurduk. Evet, bu ağacımız da formunu aldı. Şuna da geçelim hemen. Bakın bundan kalem aldım arkadaşlar. Mecburen buradan lideri e, öldürmek zorunda kaldım. Ama inşallah şurada sağından solundan yine sürgün verirse liderlik yarışmasını oradan büyük ihtimalle yeni sürgünler verecektir. Şunların da ucunu keselim. Buradan zorlasın. Evet, bakın bu da. Bu e, anacımız arkadaşlar, aşımız bu. Buradan zorlasın gelsin. Evet, böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi fidenizi ektiğiniz yıldan itibaren bu makasla ister yazın olsun arkadaşlar, isterse, isterseniz de böyle sonbaharda olsun, devamlı gezeceksiniz, kontrol edeceksiniz, ağaçlarınızı kontrol altında tutacaksınız. Siz nasıl isterseniz ağacınız öyle büyüyecek. Kendi kafasına sağa sola gitmeyecek ki ağacın güzel bir geleceği olsun arkadaşlar. Öyle üç yıllık beş yıllık bir ağaçtan bahsetmiyoruz. Yüzlerce yıl e, bize e, para kazandıracak, maddi bir girdi sağlayacak ağaçtan bahsediyoruz. Onun için temelini güzel atmamız lazım. E, ki bu konuda zaten anaç seçmek de çok önemli. O videomuzun konusu değil arkadaşlar. Onlar, ondan da yine bilahare e, bahsederiz. O konuya da gireriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.